Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Hemen geçelim. Evet. Arkadaşlar bir önceki videomda Penny, Galler ve Carch'ı çıkarmıştık. Yani bir de bir tane savaşçı vardı, onun adını çıkarmıştık. Galler'i deneyeceğim bugün. Hemen geçtik. Hesaplaşma oynuyoruz bu arada arkadaşlar. Bana dalaşmayın. Bugün hiç birinci olamadım arkadaşlar ya. Yok. Hadi. Evet. Aha, biri, iki kişi birden mi öldü? İnşallah öyle olmuştur. Evet, <laughs> öyle olmuş. Allah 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 Allah. Hayır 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 hayır. Ya hayır ama hayır ya. Yemin ediyorum hayır ya. Borom pam pam pam. Şimdi arkadaşlar savaş topu oynayacağım. Bıktım ya. Şeyi alalım. Bunu alalım. Evet, bunu alalım. Cacık aldık arkadaşlar. Erkekseniz gelin ulan. Erkekseniz. Poco'nun şeyi aklıma takıldı. Oha, bizi öldüremez öyle. Ne yapıyor Dynamike? Ya bu ne ya? Bu kadar basit gol mü yenir ya? Ben de gittim direkt öldüm zaten. Ya sen de kimsin Allah Allah Allah. Of, yedik. Ya sinirden var ya kafayı yedirecekler. Neyse arkadaşlar, videomuz kısa oldu ama olsun. Bir dahaki videoyu çok uzun yapacağım. Yani umuyorum. Arkadaşlar bu arada yeni bir kulüp kurdum. Oraya katılmak isterseniz de Brawl İbo diye kulüp. İşte daha kimse katılmadı çünkü yeni kurdum. İsterseniz katılabilirsiniz. Saat on dokuzda e, maçlar yapabiliriz. Siz de isterseniz tabi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar dediğim gibi. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bolam pam pam pam.